Dostlar selamlar, saygılar hepinize. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul yarın açılacak yine. İki günlük bir dinlenme gününden sonra bu hisselere dikkat diyoruz arkadaşlar. Niçin dikkat diyoruz? İlk işlem gününde üzerlerinden bu hisselerin tedbirler kalkacak. Toplam on beş hisse. Evet, Borsa İstanbul gün içerisinde hisseleri gözetleme kulesi gibi bir kuleden izliyor arkadaşlar ve V B T S kapsamında, yani volatilite bazlı tedbirler alıyor hisseler üzerinde. Özellikle oynaklık çok olduğunda, hisselerin öngörü, öngörülebilirlikleri azaldığında öngörülür olmaları için tedbir kararları koyuyor ve bu tedbirler bir ay boyunca arkadaşlar başlıyor ve beş tane tedbir var arkadaşlar biliyorsunuz. Ve en çok konulan tedbir hisselere açığa satış ve kredi işlemler tedbiri, yani tedbiri, yani olmayan paranızla hisse alıp satamayacaksınız anlamı geliyor arkadaşlar bu. Ee, bu tedbirler kalkacak olarak on beş tane hisse var bu hafta başlangıç itibariyle ve hepsi de yarın e, görüyorsunuz burada. Briyat, Koza, İzmir Demirçelik, Kuraş, Entigaz, Dagi, Frigo, Genir, Metro, Masal, Politik, Diginimo, To-, Dokta, Kront, İhlas Gazetesi ve ayrıntılarına geçelim arkadaşlar. E, Kron Teknoloji açığa satış yasağı, kredi işlem yasağı ve brüt takas yasağı arkadaşlar. Üçü de kalkıyor. Yaklaşık otuz beş gündür e, bu tedbirler uygulanıyor hisseye. Dokta da aynı şekilde arkadaşlar açığa satış, kredi işlem ve brüt takas tedbirleri kalkacak. İhlas gazetecilikte de kalkacak arkadaşlar. üç tedbirde ve diğer tedbirlerin hepsi sevgili arkadaşlar açığa satış yasağı ve kredi işlem yasağı kalkacak olanlar. Yani bu hafta pazartesi günü emir paketi tedbiri olan, tek fiyat tedbiri üzerine kalkacak olan hisse bulunmuyor. Geriye kalan hisselerin hepsi arkadaşlar açığa satış ve kredi işlemler yasakları üzerinden kalkacak olan hisseler. Bunlar nelermiş? Bunları da hızlıca görelim. Doğanlar Mobilya, Politeknik Metal, Dagi Giyim, Frigo Pak Gıda, Gen İlaç, Metro Holding, Masar Zorlu Holding, Borusan Yatırım Pazarlama, İzmir Demirçelik, Koza Madencilik, Kuyas Yatırım, Natürel Gaz. Görüyorsunuz kaç tane oldu? Şöyle baktığınız zaman bayağı var yani. On, toplam on beş tane e, hisse arkadaşlar. Yarın e, bu tedbirlerden bağımsız olarak artık özgür bir şekilde Borsa İstanbul'da paylaşılmaya, alınıp satılmaya devam edilecek.
Evet dostlar, e, tedbirler önemlidir. Genellikle bu, özellikle şu anda vermiş olduğumuz bu üç tedbir e, küçük yatırımcıyı koruyucu tedbirlerdir, hacmi düzeltse de, ama biz bazen korktuğumuz için e, tedbir geldi diye satış yapıyoruz. Bunlara dikkat edelim. Şimdi de bu hisselerin daha olumlu bir havaya bürüneceği aşikar. Lütfen arkadaşlar buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. E, kendi fikirlerinize göre yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Kanalımız küçük. Beğenileriniz, yorumlarınız, videolarımızı daha fazla kişiye ulaştıracaktır. Lütfen bu konuda bize yardımcı olunuz. Bol bol kazançlar.